Herkese merhaba arkadaşlar. Dün bir tane arkadaşımızın slx i'si vardı arkadaşlar. Karbüratörünü temizledik. Onu anlatacağım. Hep kirlenmiş, çamur olmuş içi. Tüpte kullanmış herhalde hep. Ondan olmuş. Söktük, parçaladık. Onun resimlerini koyacağım işte arasına. İşte temizledik, koyduk arkadaşlar. Gayet iyi çalışıyor. Sensörlerini falan değiştirdik. Yolantı sensörü değişti. Gaz potası sensörü değişti arkadaşlar. Bir de enjektörün o şeyler değişti arkadaşlar. Contalar falan değişti. Değiştirdik. İşte karbüratörün contalarını değiştirdik. Yine bir bakım yaptık arkadaşlar. Temizledik. Temizledik işte. İyice bağlatı spreyle falan. Şu an çok iyi oldu arkadaşlar. Onu hakkında bilgi vereyim dedim. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Söküp onu dağıtıp balata spreyine temizleyip geri takabilirsiniz. Ama o mavi yerle oynamayın. Çünkü ayarlar gidiyor. İşte bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi günler.